Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuz bu altcoin nedir serisinden gelecek arkadaşlar. Bu videomuzun adı bu altcoin adı nedir? Synthetix S N X. Arkadaşlar öncelikle kanalımıza ve bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anlık haberdar olabilmek için bildirimleri açmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için çok önemli. Şimdi öncelikle her bu altcoin nedir videomuzda yaptığımız gibi coin'imizin vizyonunu, misyonunu, ne işe yaradığını, coin market cap verilerini ve temel teknik verilerinden sonra da kendi düşüncemizle beraber sizleri bilgilendireceğiz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle Synthetix Network, bu altyapıdan bahsedelim. Bu altyapı Ethereum üzerinde çalışan, amacı da türev ürünlerinin ihraç ve ticaretini sağlayan bir likidite protokolü arkadaşlar. Biliyorsunuz ki birçok altyapının üzerinde de coin oluyordu. Synthetix Network'ün üzerinde çalışan tokeni, coin'i de S N X arkadaşlar. Şimdi burada mantık şöyle işliyor. Bu protokol, bu altyapı ne işe yarıyor diye e, size bir anlatalım. Şimdi öncelikle bu altyapı bir merkeziyetsiz bir borsa arkadaşlar. Bu borsa üzerinde, yalnız farklı bir borsa. Bu borsa üzerinde sizlere türev ürünleri ve fiyat para birimlerini, aynı zamanda hisse senetlerini alım satım imkanı sağlıyor. En önemlisi burada türev ürünleri e, detayı. Bunu parantez içinde açalım. Türev ürünleri ne? Altın arkadaş. Gümüş, değerli madenler. Normalde insanlar ülkeler arası enflasyondan paralarını korumak için ülkeler arası olan görüşmelere e, dikkat çekiyorlar. İşte görüşme beklenildiği gibi gitmediği zaman ne oluyor? İşte karşı taraf ülke ekonomi anlamında zarar görebiliyor. Ya da e, bir ülke üzerinde, bir dünya üzerinde belli ülkelerde enflasyon oldukları zaman ya da para arzı fazla olduğu zaman diğer ülkeler bundan etkilenebiliyor. Ya da bir ülkede darbe söz konusu olduğu zaman, Endonezya gibi mesela, para birimi çok güçsüz bir hale geliyor. Bu gibi durumlardan bizler de paramızı korumak için doğal olarak enflasyon ve bu gibi durumlardan paramızı korumak için ne yapıyoruz? Fiyat para birimlerime ya da türev yatırım araçlarına, işte altındı, gümüştü, bunlara yöneliyoruz arkadaşlar. Şimdi öncelikle bunları alabilmemiz için, altını, gümüşü alabilmemiz için paramızı bankada tutuyorsak banka üzerinden alıp, şimdi iki farklı yatırım var biliyorsunuz. Ya banka üzerinden alıp bankada tutacağız. Diyeceğiz ki sen de dursun, ben bir altın hesabı açtım. Ben altına yatırım yaptım ya da dövize yatırım yaptım. Hiç önemli değil. Sen de dursun. Ben paramı enflasyondan koruyayım ya da gideceğiz direkt alacağız, fiziki olarak saklayacağız. Şimdi bazı durumlarda fiyatın dalgalanması, hızlı hareket etmesi durumlarda fizikinin avantajları da var, dezavantajları da var. Anında alım satım işlemi yapamıyoruz. Bu yüzden çoğu insanımız dijital ortamı tercih ediyor türev ürünlerini ve fiyat para birimlerini almak adına. Burada ne oluyor? Bir merkeze bağlı kalıyoruz. Bir bankaya ya da bir aracı kuruma, hiç fark etmeksizin bağlı kalmış oluyoruz arkadaşlar türev ürünlerimiz ve diğer ürünlerimiz için.
Burada Synthetix'in ayrıcalığı merkezsiz bir e, borsa kurarak blockchain güvenliğinde sizin yapmış olduğunuz türev ürünlerini ya da yatırım yapmış olduğunuz e, fiyat para birimlerini ya da hisse senetlerini blockchain güvenliğinde size merkezsiz bir şekilde koruyor arkadaşlar ve hiç kimseye bağlı kalmadan yatırımınızı rahat bir şekilde yapıp herhangi bir ülkede şu mu olmuş, bu mu olmuş, acaba şöyle mi olur? İşte Yunanistan'da biliyorsunuz ki ülke krizi vardı, ekonomik krizi vardı. Adamın on milyon eurosu var bankada ama A T M ona günde elli euro para veriyor. Bu mesela çok basit bir örnek. Birçok ülkede dönen başka dedikodular da var. Mesela pandemi yardımı için ülkemiz para bastı. Ben insanlardan duyduğum sözler şunlar. Bu paralar acaba yardım için mi kullanıldı? Başka bir şey için mi kullanıldı? Ya da yüz yirmi sekiz hikayesi var biliyorsunuz. Yani çok da siyasete girmek istemiyorum. Yani siyasette işimiz yok. Bizim işimiz yatırım ve bilgilendirme amaçlı bir platform. Şimdi arkadaşlar bu gibi söylentiler insanlar arasında olmasının sebebi ne? Paramız bir merkezde. Bizim paramız, yatırımımız bir merkezde olduğu için acaba benim paramla ne yaptılar? Acaba benim, benim paramla şunu mu yaptılar, bunu mu yaptılar gibi insanlar doğal olarak her zaman bir soru işareti içinde arkadaşlar. Acaba bu banka batar mı? Akbank olayı var biliyorsunuz. Acaba şöyle mi olur, böyle mi olur? Çok fazla soru işareti var. Ama merkezsiz borsalarda ve merkezsiz platformlarda ve networklerde bu şekilde problem yok arkadaşlar. Tamamen sizin kontrolünüzde. Öncelikle Synthetix bunu sağlıyor. Tüm yatırımlarınızı türev yatırımlar da dahil olmak üzere yapmanıza imkan sağlıyor ve güvenli bir şekilde. Bir sürü merkeziyetsiz borsa var. Synthetix, Synthetix'in yani S N X'in burada artısı türev olması bir. İkincisi birçok ülke fiyat para birimiyle de kendilerini endekslemiş durumdalar. Anında swap işlemleri mevcut. Kendi platformlarından para biriminiz, elinizdeki para ne olursa olsun çok hızlı bir şekilde swap yapabiliyorsunuz. İstediğiniz ürünü alıp satabiliyorsunuz. Hem istediğiniz ürünle hem de Synthetix'in kendi ürünüyle yani S N X ile stake, stake yapabiliyorsunuz. Likidite sağlayabiliyorsunuz. Havuza para koyup likiditeyi biliyorsunuz artık diğer videolarımızdan. Havuza para koyup belli yüzdelerde paralar kazanabiliyorsunuz. Bu adamlar yirmiden fazla, yani bu sistemde bir de S Y N T'ler var. Yani S N X dışında S Y N T'ler ne? Bu türev ürünlerin dijital ortamda blockchain olarak karşılığı ve borsa size kişiden kişiye bir sözleşme sunuyor. Direkt iki kişi arasında bağlantı sayesinde ürünleri ayrıca da satabiliyorsunuz. Sistemin adına da peer to contract demişler arkadaşlar. Bu bir algoritmaymış. Çok hızlı bir şekilde, kolay bir şekilde işleminizi gerçekleştirmeye imkan sağlıyor. Az önce dediğim gibi borsada havuz imkanı da var. Likidite sağlayıcı olabiliyorsunuz. Tabi likidite sağlayıcı olabilmeniz için bu konuya da gelmişken buna da değinelim. Madenciliği iş kanıtlı değil, yatırım kanıtlı arkadaşlar. Yani P O W değil, Proof of Stake, P O S arkadaşlar. Elinizdeki S N X'lerinizi yatırıma ya da likidite olabilecek şekilde bir havuza verip karşılığında kazanç elde edebiliyorsunuz. Kurucusu bu sistemin Kain Warwick diye bir arkadaşmış. Piyasaya sürmeden önce Avustralya'daki kendisi daha önceden Avustralya'da en büyük kripto para birimi ödeme platformunu kurmuş arkadaşlar. Aynı zamanda bu platformun C T O'su olarak da görev yapan Justin Moss diye Mongo, MongoDB'de eski bir mühendis varmış. Bu iki arkadaş bu projeyi yapmışlar ve geliştirmişler. Çok iyi bir geçmişe sahip kendileri. Daha detaylı e, incelemek isteyen arkadaşlarım, yatırım yapmak isteyen arkadaşlarım daha detaylı inceleyebilirler. Şimdi bu e, merkeziyetsiz borsada sadece stake değil, likidite değil, ürünlerinizi teminat olarak da kitleyebiliyorsunuz. Yani teminat olarak ben bu ürünü kitleyip karşılığında farklı bir ürün alacağım. Borç alma işlemini de siz yapabiliyorsunuz. Böyle de bir artısı var. Aynı zamanda kendisinin, bu dipnot benim için önemli bir bilgidir. Kendisinin Binance desteği var. E, C Z'de kendisini sevdiğini açıklamış arkadaşlar. Burada bir web sitesine bakacak olursak, burada CoinMarketCap'ten web sitesine girdiğinizde detaylı bir şekilde kendisini inceleyebilirsiniz. Mesela burada toplamda bir nokta üç milyon adet e, sentetik kitliymiş arkadaşlar. Burada asetleri var, build'ı var, yaratma var. Burada protokolleri görebiliyorsunuz. Aynı zamanda destekçilerini görebiliyorsunuz. Likidite sağlayıcılarını ve stake sağlayıcılarını burada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada liquidity partnerlerini paylaşmışlar. Burada Parafi Capital, D T C Capital, Defiance Capital gibi güzel kapital firmaları var. Az önce söylediğim gibi detaylı araştırmak isteyen arkadaşlarım CoinMarketCap üzerinden kendi web sitesine girip daha detaylı araştırmaları gerekmekte. Benim düşüncem bu, yatırım yapmayı düşünen arkadaşlarım. CoinMarketCap verilerine gelecek olursak Synthetix CoinMarketCap'te altmış beşinci sıraya oturmuş durumda. Burada bir güzel özelliği var. Maksimum supply'si var arkadaşlar. iki yüz on iki milyon adet maksimum supply'si varmış. Şu anda da dolaşımda yüz on dört milyon adet S N X varmış. Bu hemen hemen yarısı yapar. yüzde elli dördü dolaşımdaymış. Yani arzı kısıtlı olan bir ürün kullanımı arttıkça doğal olarak fiyatı da artacaktır. Burada girmiş olduğu alabileceğiniz borsalar listesi var arkadaşlar. Binance'da var. Önemlisi, en önemlisi Binance'la Coinbase zaten. Huobi'de var. KuCoin'de var. F T X'te var. Çok büyük borsaların destekleri var burada. Arkasında kendisi bayağı da bir platforma girmiş durumda. Ama burada göze çarpan F T X, Binance, Coinbase gibi büyük borsaların desteğini almış durumda. Aynı zamanda, aynı zamanda burada gördüğüm kadarıyla Uniswap ve Gate nokta i o'da var. Burada kendisinin çıkmış olduğu en yüksek rakam ve düşmüş olduğu en düşük rakama bakalım. Tüm zamanların en düşük rakamı sıfır nokta sıfır üç dolarmış. Tüm zamanların en yüksek rakamı yirmi sekiz dolarmış. Burada da CoinMarketCap verilerini sonlandıralım arkadaşlar. Temel teknik anlamında kendisine bakalım. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Biliyorsunuz ki her coin, e, fiyatın hareketin başladığı yerden, hareketin yani tepe pik noktası ve dip pik noktasından Fibonacci çektiğimizde sıfır yetmiş sekiz altı, sıfır seksen sekiz altı Fibonacci kendisi için uzun vade akümüle alanı oluyordu. Kendisi de Bitcoin'in bir önceki düşüşünde, bir önceki dediğim elli beş gündür, e, bant arasına B T C girdi biliyorsunuz.
Aşağı yukarı dalgalanıyor. Bu dalgalanmada da kendisi ilk düşüşte sıfır seksen sekiz altıya nokta atışı yapmış. Hatta günlükte bir dip, çift dip yapmış ve sonrasında iki x'ten bile fazlasını vermiş. beş buçuk dolarlardan kendisi çıkmış on üç buçuk dolarlara kadar. Burada çok güzel iki katı vermiş. Şu anda da tekrar B T C'nin aşağı salması durumunda. Şimdi Fibonacci desteklerinde yorumlamalara şöyle, ben kendi fikrimi şöyle sunayım. Bazı güzel projeler sıfır yetmiş sekiz altı, sıfır seksen sekiz altıya düşmeyebilir. Bazı güzel projeler, e, F U D'dan dolayı çok hızlı bir şekilde, yeni projeler özellikle çok hızlı bir şekilde düşüp çok sert bir şekilde yukarıya tepki alabilir. Benim yorumlamam da S N X için bu arkadaşlar, çok hızlı bir şekilde, çok sert bir şekilde yukarı seksen sekiz altıdan gerçekten beni al dediği noktadan yukarı tepki almış. İki katını vermiş ve şimdi Bitcoin'in hareketine göre ufak ufak aşağıya doğru hareket etme eğiliminde. Kendisinin desteği sekiz nokta on üç dolar, altı buçuk dolar ve beş buçuk dolar arkadaşlar. Daha aşağıda bir destek var mı diye bakıyorum. Burada stop noktam ben kendim iki buçuk dolar olurdu benim stop noktam. Hatta daha da yukarılarda olursa dört nokta yirmi dolar olurdu. dört nokta yirmi ile üç altmış buralarda da güzel destekler, aynı zamanda parça parça alınabilecek destekler. Tabi biliyorsunuz ki ne yapıyorduk? Desteklerden alıyorduk, düştükçe alıyorduk. Kaplumbağa misali yavaş yavaş alıyorduk. Panik yapmadan planımıza uygun bir şekilde hareket ediyorduk. R S I'de bir uyumsuzluk var. Burada bu videoya nazaran negatif bir uyumsuzluk da söz konusu. Burada yükselen tepeler olmasına rağmen R S I'da yükselen tepeler mevcut değil. Bu da fiyatın bir süre aşağıya gidebileceği anlamına geliyor arkadaşlar. Burada fiyat yükselmeden önce M A C D'de çok net bir şekilde pozitif uyumsuzluk varmış. Aynı zamanda R S I'de çok net bir şekilde pozitif uyumsuzluk varmış. Tekrar ediyorum, yatırım yapmak isteyen arkadaşlarım daha detaylı incelemeliler. Aynı zamanda düştükçe destekte almalılar. Çünkü yukarı çıkan bir ürün yukarı çıkarken, fiyat yükselirken kovalanmaz arkadaşlar. Benim stratejim en azından bu yönde. Ben kendisini aşağılara düşerse sıfır yetmiş sekiz altı sıfır seksen sekiz altı bandından değerlendiririm. Uzun vade alır çantama atarım. Bir daha da arkama bakmam. Öncelikle bizlere ve kanalımıza destek olmak için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızdan anlık bildirimler alabilmek için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca videonun altında bulunan açıklamadan Telegram ve Discord linklerimize tıklayarak Telegram'ımıza ve Discord'umuza katılabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Unutmayın, plan var, panik yok.